Pazar sabahı kahvaltısına hazırlanıyorlardı ama büyük bir patlamayla irkildiler. Kendilerini sokağa attılar.
Bir anda şiddetli bir patlamayla uyandık. Biz deprem oluyor sandık.
Korkunç patlamanın gerçekleştiği olay yerindeyiz ve görüntü son derece üzücü. İddiaya göre tüpten kaynaklı patlama sonucunda işte görüyorsunuz binanın dış yüzü tamamen yok olmuş durumda ve patlama o kadar şiddetli gerçekleşmiş ki adeta taş taş üstünde kalmamış.
Yanığı fazlaydı. Elinde, ayaklarında, yüzlerinde falan kanamalar falan vardı.
Kiminin deprem, kiminin ise bomba sandığı patlama Avcılar Tahtakale mahallesinde yaşandı. Üç katlı binanın birinci katındaki mutfak tüpü binanın ön cephesini tamamen yıktı.
Kadın bağırıyordu zaten yardım edin diye çığlıklarla.
O anda içeride iki çocuk ve halaları vardı. Anneleri ise patlayan dairenin hemen üst katındaydı.
Kendini ve çocuklarını o şokla birlikte dışarıya atmaya çalıştı. Şu anda da büyük bir şok yaşıyor. Efendim geçmiş olsun. Ne yaşandı içeride?
Bir patlama yaşandı, bilmiyorum. Biraz uzak tutar mısınız lütfen?
Çocuklarınızın sağlık durumu nasıl?
Şu an hastanedeler, iyiler.
Siz iyi misiniz?
İyiyiz.
Neyden kaynaklandı?
Tüp galiba.
Patlamanın etkisini en net gösteren görüntülerden bir tanesi, bakın binada kocaman bir delik açılmış durumda ve çevredeki binalar da ciddi anlamda hasar aldı ve şu anda ekipler o hasarı toparlamaya çalışıyor.
Yukarı koştum, onları çocukları bu tarafa doğru çektim yani aşağı düşmesinler diye. Sonra bayan bayanı tuttum, dışarı çıkardım. Ama bağırıyordu tabii. Zor indirdim aşağıya.
Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Tedavileri sürüyor.